Ve beklenen ürün Akeso Raba Pro Max sizlerle. Bu videoyu muhakkak sonuna kadar izleyin. Tek tek özelliklerini sizlere anlatıyor olacağım. Bu üründen daha iyisini bulana bu ürün bedava. Ön tekerimiz diğer modellerde, diğer markalarda küçükken bu modelde daha büyüttük ve aynı zamanda tüm tekerler daha artık büyük ve daha geniş. Neden Raba Pro Max diyoruz bu modele? Çünkü yanında yedek teker ve yedek jant veren tek firmayız. Ön tarafımızda çok güçlü kocaman led ışık var. Yok artık demeyin. Camımızın silecek suyu bile ne var. Bildiğiniz gibi birçok modelde camları elle çeviriyorduk fakat bunda cam otomatik. Diğer markalarda bu direksiyon ortadaydı bildiğiniz gibi. Bundan dolayı iki kişi yan yana oturamıyordu. Gaz burada ama direksiyon ortada. Bu şekilde kullanamıyordu. Fakat bu modelde direksiyonu sola almışlar. Bundan dolayı iki kişi rahatlıkla seyahat edebiliyor. Sıcak hava üflememiz var. Soğutucu fanımız var. Geri görüş aynamız var. Araba gibi çok güçlü kornamız var maşallah. Geri görüş kameramız var. Sağ sol sinyalimiz var. Vitesimiz burada. İleri geri ve park vitesimiz var. M P üç çalarımız var. Aynı zamanda U S B girişimiz de var. Buradan dilerseniz telefonunuzu şarj edebilirsiniz. Arabalardaki gibi ön farınızı buradan kontrol edebiliyorsunuz. Uzun kısa farlarınızı. Klasik gazımız ve frenimiz mevcut. Aynı zamanda sabitleyebileceğiniz el frenimiz de var. Lambaları açıp kapayıp içeride aydınlatabilirsiniz. Kasa genişliğimiz bir on, kasa uzunluğumuz ise bir metre altmış santimdir. Yani piyasadaki boy olarak en büyük boydur. Bu ürünün en güzel özelliği ise kanat kasa olması. Bu şekilde açarsanız da tam tamına iki yüz beş santim genişliğe ulaşır. Tam bir ekmek tezgahı olur. Dilerseniz on bin lira fark ile arka tarafınızı komple profesyonel kapalı hale dönüştürebiliriz. Buraya dilerseniz kendi asma kilidinizi koyabilirsiniz. Hiç kimse açamaz. Çok rahatlıkla açılması mevcut. İç alanımız çok geniş. Dilerseniz her tarafını açabilirsiniz. Arka tarafı da açabilirsiniz. Orası da amasörlü. Gördüğünüz gibi bu şekilde komple açabiliyorsunuz. İşin boyutunu abartmışlar. Üste destek demirleri de koymuşlar. Buraya koyduğunuz yükünüz yetmedi. Üstüne de dilerseniz koyup bağlayabilirsiniz. Ürünümüzün tam tamına üç bin watt gibi inanılmaz bir güç değeri var. Bunun sayesinde Türkiye'de çıkamayacağı yükle dahi hiçbir yokuş yok. Hız olarak da kırk beş kilometre hıza ulaşır ve aynı zamanda bu yol şartınıza göre değişkenlik gösterebilir. Fakat ortalama altmış ile yetmiş kilometre menzilimiz var. Bu üründe diğerlerinden farklı olarak arkada disk de var. Disk sayesinde fren yaptığınız yerde isterseniz yükünüz olsun isterseniz olmasın tak diye durmanızı sağlar. Üründe arkada güçlendirilmiş süspansiyon sistemi var. Bunun sayesinde yokuşlarda giderken herhangi bir sarsıntı hissetmezsiniz.
Kabin de orijinal kabin. Sonradan takmalar gibi tak tuk tak tuk ses çıkartmaz. Çantayı da size hediye olarak şoför koltuğunun içine koyuyoruz. İçerisinde iki tane dikiz aynanız, kaliteli bir şarj aleti koyacağız. İçerisinde tam tamına altı tane büyük boy ve premium olan altmış beş yüz amper akü mevcut. İçerisinde şu şekilde görün, iki tane büyük makas var. Bunu hiçbir modelde göremezsiniz. Bunun sayesinde size daha güçlü ve daha profesyonel bir taşıma hizmeti sunar. Kasamız damperli artık demiyoruz zaten. Biz dampersiz ürünü satmadığımızı zaten müşterimiz gayet iyi bilir. bir ton taşıyan bu ürünümüz Akeso Raba Pro Max sadece kısa süreli indirimde. Asıl bombayı da patlatıyorum. Kısa süreli de nakliye ücretsiz. Ayağınıza kadar getiriyoruz ürünü. Aynı zamanda kapıda ödememiz de var. Gerçi Çağdaş Arslan Motor artık siz değerli müşterilerimiz sayesinde bir marka oldu. Instagram'da toplamda üç milyon takipçimiz var. Tüm Türkiye bizi alışverişi olarak tercih ediyor ve aynı zamanda şu andan itibaren beş şubeli ulaştık. Fakat şubemize uzaksanız düş, bunu dert etmeyin. Zaten biz kapıda ödeme ile ayağınıza kadar ürünü teslim ediyoruz ve helalleşip gidiyoruz. Az önce dediğim gibi stoklarımız kısıtlı. Sadece yetmiş beş adet bu ürünümüz geldi. Fakat ön siparişte aldığımız siparişler de var. Muhtemelen siz bu videoyu izlerken stokların sonlarını yakalayacaksınız. Stoklar bitmeden bu fırsatı kaçırtmayın.